Yerine ihtiyacınız var ama sizin alabileceğiniz nitelikteki yer bize bulun. Bu bizim görevimiz olmamasına rağmen gittik ilgili kurumlardan Büyükçekmece bölgesindeki ne kadar e, kamuya ait bize uygun arazi varsa bunların araştırmasını yaptık. Yaklaşık yirmi beş otuz tane e, yer bulduk. Tabii bunların tamamı bize uygun değil. Çünkü bize e, geniş alan lazım. Şimdi Güzelce'nin Güzel Kent yanında bir yer bulduk. Dedi ki burası uygundur dedik, bize olur. Dediler ki burası yeşil alan, burası olmaz. Biz tabii imarla ilgili konular bizim bilgimizde olmadığı için. Yine Hadımköy yolu üzerinde bilenler bilir mutlaka o köpek kulübelerin olduğu yerde paralel bir yer bulduk, kamuya ait. Dediler ki burası heyelanlı bölge. Burada bu iş olmaz, yarın dükkanlar aşağı doğru gider. Yine Kumburgaz gişelerin üst tarafında çok geniş bir yer var. Yaklaşık beş yüz dönüme yakın bir yer, e, TOKİ'ye ait. Dediler ki burası da tarım alanı. Tarım alanına dönüştürmesi mümkün değil. Yine Tepekent'in e, gümrüklerin, yapılan yeni gümrüklerin karşısında yine bir yer bulduk. Dedi ki karşıda gümrükler var. E, biz de burada yer alalım, daha da uygun olur. Dediler ki burası havza korumada. Burasını size veremeyiz. Yine Türkoba Fıratfen e, yanında, arkasında bir yer bulduk. Aynı şekilde orasının da tarım arazisi olduğunu ifade ettiler bize. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bir parantez açayım. Şimdi bizim esnafımız küçük esnaf. Yani sanayi sitesi yeri yok mu İstanbul'da? Var. Nerede var? Hadımköy tarafında var. Şimdi burada karar alırken de iki yüz elli bin liraya bile arkadaşlardan hani itirazlar vesaireler geldi. Ya iki yüz elli bin lira çok falan değil mi? Hakikaten bizim esnafımız zor geçinen, e, zor ayakta duran insanlar. Biz bunu biliyoruz. Dolayısıyla sanayi yeri var, var ama Hadımköy bölgesinde var. Oraya gitmemiz de çok zor. Oradan yer almamız zaten imkansız. Yani orada yerin metresi bin lira, bin beş yüz lira. yüz metrekare dükkan almaya kalksanız arazi parası olarak iki üç yüz bin lira para ödemeniz gerekiyor ki bizim bunu esnafın ödeme şansı hiç yok. Dolayısıyla biz bunu bıraktık mı? Bırakmadık. Ne yaptık? Teknik bir ekip kurduk. Şehir plancılarından, jeolojik mühendisinden, mimarından. Dedik ki arkadaş bu Büyükçekmece'de bu işi tarayın. Çünkü biz göreceli olarak kamuya ait yerleri buluyoruz ama bunlarla ilgili bize problem çıkıyor. Bunun teknik manada nerelerde yapılması gerektiği konusunda e, bize e, çalışma yapın dedik. Bu teknik ekip yaklaşık üç dört ay bizim bölgemizde çalıştı. Ve bize doksan üç sayfalık bir rapor hazırladı. Büyükçekmece ilçe sınırlarında yer alan küçük sanayi sitelerin mevcut durum analizini, alternatif alan tespitini, plan açıklamaları raporuyla ilgili bize doksan üç sayfalık bir rapor hazırladı.
Şimdi bu raporun içeriğinde Büyükçekmece için küçük sanayi sitelerin mevcut durum analizi var. Coğrafi yapısı var. Bölgemizin tarihsel sürecindeki gelişmesi var. Mevcut küçük sanayi sitelerin bölgeler, bölgesel analizleri var. Bölgemizin havza koruma ile ilişkisi var. Bölge eğitim, bölge bölgemizin eğim analizi var. Yani eğimin ne kadar olduğuna varıncaya kadar. Yine bölge çevre düzeni planlamasıyla ilgili. Çünkü bütün kurumların görüşlerine uygun olması lazım bizim bulacağımız yeri. Mevcut küçük sanayi sitelerinin risk analizleri var.